Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugünkü sorumuz eski bir SAT sorusu. Yan tarafta notumuzu aldık. SAT sorusu. Gördüğünüz gibi yani SAT son sınıf lise öğrencilerine verilen bir sınav olmasına rağmen bu sınavda kolay sorular da oluyor. Yani ortaokul öğrencilerinin aldığı sınavlarda çıkabilecek türden sorular. <clears throat> Bu soru da o sorulardan birisi. Şimdi ilk önce sorumuzu Türkçeleştirelim. Ne diyorlar? Deniliyor ki eğer birbirini takip eden 4 tane tekil sayının toplamı 24 ise verilen setteki, verilen kümedeki sayıların medyanı nedir diye soruluyor. Sordukları bu. Biraz burada kendiniz düşünmek isterseniz videoyu durdurun. Yoksa devam edelim. Şimdi tabii ki ne vermişler bize? Diyorlar ki işte W artı X artı Y artı Z eşittir 24. Ve bunların birbirini takip eden tekil sayı olduklarını söylüyorlar. Yani şimdi şu rakam küçük olduğu için burada zaten fazla bir seçeneğiniz yok. Burada kendiniz birbirini takip eden 4 tane sayı seçip bunların ne olduğunu bulabilirsiniz. En baştan başlayalım. Yani şurası 1 ise 1, x 3 olmalı. Birden sonra gelen tekil sayı 3'tür. Y 5 olmalı. Z de 7 olmalı. Buradan ne çıkarsın? Çıkar 12, 15, 16. Dolayısıyla bu değil. İkinci bir deneme daha yapabilirsiniz. Şey 3 olsun. 3 artı 5 artı 7 artı 9. Buradan ne çıkıyor? 16, 21, 24. Gördüğünüz gibi iki denemede <clears throat> bu rakamların ne olduğunu bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla şu kümede ne var? 3 var, 5 var, 7 var, 9 var ve 24 var. Biliyorsunuz medyan ortadaki sayıdır. Eğer sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyorsanız. Dolayısıyla burada zaten küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Dolayısıyla şu ortadaki rakam sayı medyanı gösterir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Şimdi burada şunu ekleyeyim. Tabii burada gördüğünüz gibi yani rakamlar küçük olduğu için <clears throat> hemen iki denemeyle rakamları bulduk. Peki rakamlar büyük olsaydı nasıl bulurdunuz? Bunu şu şekilde bulabilirsiniz. Diyelim ki ilk rakamınız n olsun.
Ondan sonra gelen tekil sayı nedir? N artı 2'dir. Ondan sonra gelen tekil sayı nedir? N artı 4'tür. Ondan sonra gelen tekil sayı nedir? N artı 6'dır. Yani şunu yazıp n artı n artı 2 artı n artı 4 artı n artı 6 eşittir 24 yazabilirsiniz. Buradan ne çıkar? Kaç tane n'imiz var burada? 4 tane n var. Dolayısıyla 4n artı 6, 12. 12 eşittir 24. 12'yi öbür tarafa alırsanız 4n eşittir 12. N eşittir 3. Yani gördüğünüz gibi şöyle matematik dilinde de yazıp n'in ne olduğunu bulabilirsiniz. Ondan sonra tabii ki n birinci sayıydı. Dolayısıyla ikinci sayı 5 olacak, üçüncü sayı 7 olacak, dördüncü sayı da 9 olacak. Yani ikisi de aynı şey. Burada rakamlar küçük olduğu için sadece yerine koyarak hemen rakamları bulabiliyorsunuz. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.